Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaktüs videosu çekmek istiyorum. Bakar mısınız? Devasa büyüklükte kaktüsler. Sanki çöllerdeymişim gibi hissettiriyor. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Burada devasa büyüklükte kaktüsler var arkadaşlar. Kaktüs meraklılarına şöyle bir göstereyim. Sanki çöldeki kaktüslere benziyor hepsi. Görmenizi istedim. Bakar mısınız? Benim boyumdan büyük yani şuradaki. Böyle değişik değişik kaktüs çeşitleri var. Böyle uzayıp gidiyor yukarıya doğru. Kaktüs severler buradaysa bakabilirler. Yine bahçe marketteyim. Buradaki çiçekler video çekmekle bitmez ama böyle gözüme takılanları size göstermek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Kendimi çölde gibi hissediyorum şu anda. Yine saksı aparatları var. Duvara asmalık, çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, bu videomda böyle kısa bir video olsun istedim. Burada devasa büyüklükte kaktüsler var. Onları size göstermek istedim. Bugünlük benden bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda bakalım hangi çiçeklerle buluşacağız. Ve videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.